Merhabalar. Bu dersimizde simetri konusunu işleyeceğiz. Simetri, bir şekli eş iki parçaya ayırmaya ya da ya da bir şeklin bir yere, görün, yere göre görüntüsünü çizmeye simetri diyoruz matematikte. Dedik ki bir şekli iki eş parçaya ayırmaya simetri diyoruz. Bir şekli eş iki parçaya ayıran çizgiye de simetri doğrusu diyoruz. Şimdi bunu örneklerle gösterelim. Şimdi ben önceden hazırlığımı yaptım. Mesela, mesela arkadaşlar bu bir dikdörtgen, bir kağıdımız var. Dikdörtgen şeklinde iki tane uzun, karşılıklı uzun kenarı var, iki tane kısa kenarı var. Şimdi bu şekli öyle bu şekli iki eş parçaya ayıracağız. Ne taraftan e, ayıracağımızın hiçbir önemi yok. Şöyle yapabiliriz, şöyle yapabiliriz. Hiç önemli değil. Ne taraftan çizgi çizeceğinizin hiçbir önemi yok. Yeter ki çizdiğimiz çizgi öyle bir çizgi çizelim ki bu kağıdı eş iki parçaya ayırsın. Şimdi ben önceden katlamıştım. Kalemle göstereyim. Şimdi bu benim kağıdım. Şimdi arkadaşlar tam şu şuradan şöyle kesik kesik gösteriyorum. Böyle yaparsam, şuradan böyle bir çizgi çizersem, noktaları birleştirirsem, oluşan bu iki parça birbirine eş. Nereden anlıyorum birbirine eş olduğunu? Tam çizdiğim doğrudan katlıyorum. Bakıyorum parçalar üst üste geliyor mu? Tam üst üste geliyorsa o zaman bu doğru, bu doğru parçası bu şeklin simetri doğrusudur. Aynı şekilde şu yukarıdan aşağıya yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirim. Ben eş doğruyu çizmek için şöyle yapabilirim. Hemen işi sağlama almak için üst üste getiririm. Bakalım. İşaret koydum. Hı. O zaman şimdi tam şuradan şuraya bir doğru çizdim. Şimdi ben bu çizgiden şöyle katladığımda, tam bu çizgi ortaya gelecek şekilde katladığımda oluşan şu parçayla şu parça üst üste geliyorsa bu doğru simetri doğrusudur. O zaman bu dikdörtgen şeklindeki bir şekle kaç tane simetri doğrusu çizebildik? Bir, iki. Daha farklı çizebilir miydik? Sanmıyorum. Bir deneyelim. Ben kağıdı çevireyim. Bu taraftan bakalım. Diyelim ki köşegen çizsek. Köşeden köşeye bir çizgi çizelim.
Çizdik. Şimdi biz bir doğru çizdik. Bu doğrudan katlayalım bakalım. Katlıyoruz. Bu doğrudan katlıyoruz. Aa, bakın. Şu parçanın önünde üst üste denk gelmedi. Bu parçanın da önü boş. Yani parçalar tam olarak üst üste denk gelmedi. O zaman şu doğru dikdörtgenin simetri doğrusu değildir. Arkadaşlar dikdörtgen şeklindeki bir e, şey, bir eşyamızı ancak iki tane simetri doğrusu çizebiliyoruz. Şimdi bir tane e, kare şeklinde bir tane kare şeklinde bir tane kağıt aldık. Şimdi bakalım buna kaç tane simetri doğrusu çizeceğiz. Simetri doğrusu ne dedik? Eş iki parçaya ayıracak. <clears throat> e, şeklimizi eş iki parçaya ayıracak. Bir bakalım bakalım gene ortadan, tam ortadan çizmeye çalışalım. Ve bu çizdiğimiz çizgiden katlayalım. Katladık. Evet, parçalar tamamen üst üste geldi. O zaman bu doğru bu kare şekli, bu kare şeklinin simetri doğrusudur. Çünkü onu eş iki parçaya ayırdı. Peki bu taraftan yanlamasına yapabilir miyiz? Tahmini yapıyorum ben bunu şimdi aşağı yukarı ölçmeden. Biraz fazla mı aşağıdan yaptım? Bakalım. Katlayalım. Tam bu çizdiğimiz çizgiden katlıyoruz. Ve bakıyoruz şeklimiz gerçekten üst üste geldi mi? Evet. Şeklimiz bakın üst üste geldi. O zaman bu doğru da kare şeklinin simetri doğrusu. Çaprazdan deneyelim. Yani köşeden köşeye. Köşegen çizelim. Şöyle çizelim ve katlayalım. Tam çizgiden katlıyorum. Bakın tam üst üste geldi. Hiç boşlukta kalan bir şey yok. Bu şekilde, bu şekil, yani şu parçayla şu parça tamamen aynı. O zaman bu doğru da karenin simetri doğrusudur. Ters yönden yapalım. Bu köşeden bu köşeye yapalım. Ters yönden köşegeni çizelim. Evet. Bir bakalım bakalım. Katlayalım. Ve bakalım. Evet arkadaşlar. Gene şekil üst üste geldi. Şu şekilde şu şekil üst üste geldi. O zaman bu doğru da karenin simetri doğrusudur. O zaman kareye kaç tane simetri doğrusu çizebildik? bir, iki, üç, dört. Bir karenin dört tane simetri doğrusu olabiliyor. Ama dikdörtgenin biraz önce de gördük iki tane simetri doğrusu oluyor. Şimdi üçgen şeklinde bir tane üçgen şekli alalım.
Üçgen şeklini aldık. Bakalım bu üçgen şekline kaç tane simetri doğrusu çizebileceğiz? Şimdi tam ortadan bir çizgi çizelim. Öyle bir çizeceğiz ki oluşan şu parçayla şu parça birbirine eş olmalı. Nasıl anlayacağım eş olduğunu? Tam doğrudan katladım. Evet. Parçalar tamamen üst üste geldi. O zaman bu doğru bu üçgenin simetri doğrusudur. Peki bu üçgene başka yerden simetri doğrusu çizebilir miyim? Bir bakalım. Şuradan çizeyim. Deneyelim. Oldu mu? Olmadı arkadaşlar. Çünkü burada boşluklar oldu. O zaman üçgenlerde her zaman işte bir tane simetri doğrusu, iki tane, üç tane çizebiliriz diyemiyoruz. Bunu bilemiyoruz. Artık bize verilen üçgenin şekline göre eşkenar, iki, üçgen mi, ikizkenar üçgen mi ya da çeşitkenar üçgen mi, ona göre onun simetri doğrularını bulabiliriz. Bulamaya da biliriz, olmaya da bilir. İlla her şeklin simetri doğrusu olacak diye bir şey yok. Şimdi daire şeklinde, daire şeklimiz vardı. Şimdi daireye benzetmeye çalıştım. Şimdi bu daireye bir simetri doğrusu çizebilir miyiz? Bir kontrol edelim. Ben şöyle yukarıdan aşağıya başlıyorum ve kapatıyorum. Biraz eğri oldu ama tam şöyle kapattığımda evet, şu parça tam bu parçanın üstüne denk geldi. O zaman bu daire şeklinin simetri doğrusu bu olabilir. Peki buradan çizebilir miyim? Bakalım. Kapatalım. Evet. Gene parçalar üst üste geldi. Bir tane çizdim. Peki şöyle çizebilir miyim? Evet. Böyle çizebilir miyim? Evet. Şöyle çizebilir miyim? Evet. O zaman galiba sonsuz sayıda bir sürü doğru çizebiliyoruz. Önemli olan doğrunun eş iki parçaya ayırması. Şimdi arkadaşlar ben birkaç tane şey aldım elime. Şimdi bu daire şeklindeki kapağa bakalım. Buna biraz önce de gördüğümüz gibi bir sürü çizebiliyorum. Şöyle çizebiliyorum. Şöyle çizebiliyorum. Şöyle çizebiliyorum. Şöyle çizebiliyorum. Bir sürü çizebiliyorum. Peki şimdi şuna bakalım. Şimdi bu taraftan bakarsak eğer şöyle çizebiliyoruz. Şöyle çizebiliyoruz. Peki şöyle çevirelim. Bakın burada farklı bir şey var. Şimdi şöyle bir çizgi çizdiğimizde şöyle şu parçayla şu parça şöyle kapatırsam üst üste gelir. Ama şöyle düşünelim. Ben şuradan şöyle tam ortadan bir çizgi çizsem şu parçaya la şu parça birbiriyle aynı değil. O zaman bu şeklin, bu doğru, bu şeklin simetri doğrusu değil. Ama şu doğru bu şeklin simetri doğrusudur. Çünkü oluşan şu parçayla şu parça tamamen aynı. Ama böyle yaptığımızda Şöyle yaptığımızda şu parçayla şu parçanın görüntüsü aynı değil. O zaman her şeklin simetri doğrusu e, vardır diyemiyoruz. Olabilir. Her şek, e, her şeklin bir tane simetri doğrusu var mıdır? E, bir tane de ola, e, bir tane de olabilir, birkaç tane de olabilir. Bunu artık şeklin özelliğine göre bakıyoruz. Kesin ifade kullanmıyoruz. E, şimdi ben şekilde daire e, tahtaya çizmiştim. Şimdi bunun üstünde gösterelim. Şimdi o zaman daireye şöyle bir simetri doğrusu çizebiliriz. Şöyle çizebiliriz, şöyle çizebiliriz, şöyle çizebiliriz. Gelelim üçgene. Şöyle çizebiliriz. Şu parça şu parçaya eş. Karede şöyle çizebiliriz, şöyle çizebiliriz. Köşeye, köşeye çizebiliriz. Köşeden köşeye çizebiliriz. Karede zaten bir, iki, üç, dört tane simetri doğrusu vardı. Dikdörtgene bakalım. Yukarıdan aşağıya çizebiliyoruz. Sağdan sola çizebiliyoruz ama köşeden çizemiyoruz. Dikdörtgenin iki simetri doğrusu vardır. Karenin dört tane simetri doğrusu vardır. Üçgende şekle göre değişiyor. Dairede de sonsuz sayıda olabiliyor.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup zil butonuna basarak en yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.